Merhabalar değerli otomobil severler. Bugün güzel bir aracımız var. Bir arkadaşımıza ait Porsche Panamera araç var. Aracımız 3 litre bir motora sahip, 6 silindirli D segmenti bir araç. Değerli arkadaşlar, videomuza geçmeden önce kanalımıza eğer abone değilseniz abone olursanız seviniriz. Yeni videolardan haberdar olabilmek için de bildirimleri açabilirsiniz. Daha önceden bu aracımız GSC Motors'tan bir arkadaşımıza satıldı. Yani alan arkadaşımız yabancı değil. Şimdi aracımızın biz de eksiklerini tamamlıyoruz. Muayenesi falan var. Bunlar tamamlanacak. Ufak tefek rötuşluk işleri var. Bunları halledeceğiz. Daha sonra da arkadaşa aracı teslim edeceğiz. Aracımızın teknik bilgilerinden bir bahsedelim öncelikle. Aracımız 3 litre turbo beslemeli bir motora sahip. 6 silindirli 2967 cm3 bir motorumuz var. 250 beygir gücünde 550 Nm gibi de gerçekten yüksek bir torka sahip. Bu arabayı kullanırken de gerçekten onu hissettik. Yani Ümraniye'den Kurtköy'e geldik daha doğrusu bu araçla. Yolda ufaktan da bir gaza bastık yani. Aracımız görünüş olarak gerçekten iri bir yapıya sahip. Alman aracı, Alman teknolojisi. Aracımızın motorunun büyük olmasına rağmen, güçlü bir araç olmasına rağmen, 6 silindirli bir araç olmasına rağmen gerçekten yakıt tüketimine geldiğimiz zaman aracımız bana sorarsanız ağırlığına göre aşağı yukarı 2 tona yakın bir ağırlığı var. Yani içinde bir sürücüyle zaten 2 tonu da aşıyor bu araç. Buna rağmen yakıt tüketimi şehir içinde 8.1 litre, şehir dışında 5.6 litre, karmada da 6.5 litre gibi bir yakıt tüketimine sahip. Aşağı yukarı da yakıt tüketimimiz doğru gösteriyor arkadaşlar. Ben gelirken yolda 200 TL'lik bir mazot aldım ve gerçekten ibre neredeyse gelene kadar da oynamadı. Ufaktan da bir gaza bastık da yani birkaç sefer. Buna rağmen gerçekten yakıt tüketimi bana sorarsanız gerçekten aşağı yukarı doğru diyebiliriz. Tabii ki yakıt tüketimi de kullanıldığı şartlara, yollara göre muhakkak ki değişiklik gösterecektir. Aracımızın maksimum hızı 242 km ama bunun üstü de var. Sıfırdan 100 kilometreye 6.8 saniyede çıkıyor. Boş ağırlığı da 1955 kilogram arkadaşlar ama tabii bu aracın farklı donanım seçenekleri var. Onlarda da aracın ağırlığı birazcık daha farklı olabiliyor. Aracımızın arka taraftaki bagaj hacmine gelince de 445 litre gibi bir bagajı var. Tabii bu spor bir araca göre spor görünümlü, aslında konforlu da bir araç. Bu araca göre de gayet normal ama koltukları yatırdığımız zaman da 1000 litrenin üzerine çıkıyor bu. Yakıt kapasitesine gelince de 80 litre bir yakıt depomuza var arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Yani 80 litrelik bir mazot alıyor. Aracımızı şöyle ön taraftan başlayalım incelemeye. Ön camımız gördüğünüz gibi görüş açısı güzel. Ben gelirken birazcık dikkat ettim. Şu direkler aslında birazcık görüntüyü kesiyor diyebiliriz arkadaşlar ama ön camdan görüş açısı gerçekten çok güzel. Gördüğünüz gibi sileceklerimiz, su fıskiyelerimiz de bunun altında. Ön tarafımız gördüğünüz gibi böyle oval, güzel görünüşe sahip. Farlarımız halojen farlar ve mercekli farlarımız var. Ön tarafta Porsche'nin amblemi var gördüğünüz gibi. Şuralarda da ön farlarımızın yıkama için silecekleri var.
Mehmet Balon
Aracımızı tam incelerken bizim sıramız geldi. Ben de hemen arabayı soktum. Ön kaputu açtık, arka bagajı açtık. Bekliyoruz. Hemen muayeneden sonra devam edeceğiz. Videomuza devam ediyoruz. Tam videomuza başlamıştık. Maalesef ismimiz okundu. Biz de gidip arabayı götürmek zorunda kaldık. Araba muayeneden geçti. Allah'ın izniyle bir sıkıntı çıkmadı. Aracımızın dönüşte yol testini de muhakkak yapacağız. Onu da söyleyelim. Sis lambalarımız mevcut. Burada park sensörlerimiz var. Gövde renginde tamponlarımız, hava menfezlerimiz genişçe mevcut arkadaşlar. Yan tarafa geldiğimiz zaman da gördüğünüz gibi jantlarımız 275, 135, 21 arkadaşlar. 21 jant lastiklerimiz var. 4 tekerleğimizde disk fren var ve disk çaplarımızı görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel. Neredeyse normal bir arabanın tekerleğinin çapı kadar var. Porsche'nin özel fren disklerimiz gerçekten çok güzel. Çok sağlam frenleri var. Yolda gelirken az da olsa deneyebildik yani frenleri. Yan tarafta gördüğünüz gibi sağ çamurluklarımızda, yani sağ sol çamurluklarımızda gördüğünüz gibi sinyallerimiz var. Burada böyle bir hava girişlerimiz var. Aynalarımız otomatik kapanıyor, ısıtmalı, ayarlı falan filan arkadaşlar. Aracımızın kapıları da gördüğünüz gibi şöyle yukarıya doğru kaldırdığımız zaman tak açılıyor. Güzel, kapı açılış hassasiyetleri falan gerçekten çok güzel. Kapı büyüklükleri güzel. Aracımız geniş. Arka tarafta da ön taraftaki gibi disk frenlerimiz mevcut. Aracın arka tarafı da zaten gördüğünüz gibi hatchback tarzında bir araç, spor bir araç. Ama bagajımız normal bir araç bagajı gibi. Porsche Panamera. Hemen şuradan elimizi dokundurduğumuz zaman şöyle arkadaşlar. Bir takıltı yaptı ama neden yaptı anlamadım. Gördüğünüz gibi bagajımız otomatik olarak açılıyor. Buraya bastığımız zaman açıp kapatma yerimiz var. İşte düğmelerimiz var. Bagajımız gördüğünüz gibi 445 litre demiştik. Yani bagajımız çok büyük değil ama bu tarz arabaya göre de gerçekten güzel bir değer. Koltuklarımızı yatırdığımız zaman da 1000 litrenin üzerine kadar çıkıyor. Gördüğünüz gibi yan taraflarda böyle filelerimiz var. İç döşememizin iç kaplaması gerçekten çok güzel. Şurada bir 12 volt çıkışımız var. Çakmaklık çıkışımız. Yani burada herhangi bir şeyimizi şarj edebiliriz. Şöyle bir bagajımızı kapatalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şurada da lambalar var. Onu da gösterelim. Onlar da plakanın lambaları. Arka stop lambalarımız da bu şekilde. Arka tamponumuz da aynı şekilde gördüğünüz gibi. Gövde rengi ve park sensörlerimiz mevcut. Burada da bir gördüğünüz gibi fren lambamız, stop lambamız mevcut. Arka kapı açılış hassasiyeti güzel. Büyük bir kapı. Ve gerçekten şöyle kapının genişliğine bakın arkadaşlar. İşte yani spor bir araç olunca güvenliği sağlamak için kapılarda böyle geniş tutuyorlar. İçinde de tabii koruyucu çelik barlar falan da var. Şu kısımlar deri tarzında. Sert ama deri tarzında. Şuralar gördüğünüz gibi piyano black, krom kaplamalar, beyaz deri kaplamalar. Kapımızın iç kısmı böyle arkadaşlar.
Cebimiz, küçük bir cebimiz var. Burada bir aydınlatma lambamız var. Dört camımız otomatik. Şurada şöyle bir küllüğümüz var. Basıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi küllük çıkıyor. Şöyle, bu kadar. Tweeter'ımız, hoparlörümüz bol miktarda mevcut zaten. Aracımızın arka tarafı da. Ben ön koltuğu kendime göre ayarladım. Görüyorsunuz yani oturuş pozisyonu olarak gerçekten bayağı geniş. O koltuğu biraz geri çektik. Muayene esnasında arkadaş bakmak için geri çekmişti. Aracımızın arka tarafındaki koltuklarımızın başlıkları da başlayamaları da böyle. Arkaya iki kişi rahat oturuyor. Koltuklarımız deri. Gördüğünüz gibi böyle bir kol dayamamız. Bu şekilde bir kol dayamamız ve böyle de bir cebimiz var. Hemen kol dayamamızı kaldıralım. Arkaya iki kişi çok rahat bir şekilde oturuyor. Kafa boyutu, diz mesafesi gerçekten çok güzel. O koltuk şimdi ileride olduğu için, geride olduğu için daha doğrusu o şekilde. Ama ben normal oturduğum zaman bu şekilde oturabiliyorum arkadaşlar. Yerlere de bozuk paralar dökülmüş. Şunları da alalım. Araç sahibi arkadaşımızın. Gördüğünüz gibi burada böyle bir bardaklığımız var. Koltuk ısıtma düğmeleri, burada koltuk ayar düğmeleri falan. Bu arka koltuklar da ayarlı yani arkadaşlar. İstersek bu koltukları yatırabiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi burada Panamera yazısı var. Piyano bilek kaplama bunlar. Burada hava menfezlerimiz var. Yani önde ayrı, arkada ayrı. Şöyle gördüğünüz gibi direklerde de var. Airbag'ler, aydınlatmalar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar el tutamakları, askılıklar. Aracın konfor yanında bir eksiği yok arkadaşlar. Yani çok geniş değil, çok da dar da değil. İki kişi çok rahat oturuyor. Üçüncü kişi maalesef oturamaz bu araçta. Bunu da belirtelim. Ön tarafa geçelim. Ön kapı açılış hassasiyetimiz de biraz daha arkaya göre ağır. Genişlik, kapı genişliği yine aynı şekilde. Kaplamalar aynı şekilde. Piyano bilek ve krom kaplamalar mevcut. Burada 1, 2, 3 tane düğme var arkadaşlar. Bunlar koltuğumuzun hafıza ayarları. Burada koltuğumuzu bir sefer ayarlıyoruz. Yani bu aracı 3 kişi kullanıyorsa eğer, isteyen kendine göre ayarladıktan sonra hafızayı alabiliyor. Otomatik kapı kilitimiz buradan basılıyor düğmeye. Burada böyle bir cebimiz var. İstersek cebi açıp küçültüp büyütebiliyoruz yani. Böyle bir avanta da var. 4 camımız otomatik. Ayna ayarlarımız, hoparlörlerimiz. Aracın girişinde böyle bir metalik panorama yazısı var. Koltuklarımızı buradan her türlü ayarlayabiliyoruz. Bunu böyle böyle bastığımız zaman geriye, böyle bastığımız zaman ileriye. Bu arkaya bastığımız zaman da koltuğumuzun alt şu kısmını aşağı doğru indiriyor. Böyle bastığımız zaman yukarı kaldırıyor. Şu da arkalığımızı gördüğünüz gibi ileri geri böyle ayarlamaya ayarlıyor arkadaşlar. Burada da sürekli anons oluyor. Ama yolda durmak istemediğimiz için de burada çekimimizi bir tamamlayacağız. Aracımız otomatik vitesli. Şuradan el frenimizi ayarlıyoruz. Farlarımızı buradan yakıyoruz. Hız sabitleme var burada. Şöyle aracın içine geçelim.
Aracımızın göstergesi de bu şekilde. Şu kısımda arkadaşlar Panamera yazısı olan kısımda navigasyon da var. Ortada motor devri, sol tarafta aracımızın hızını gösteriyor. Anahtar cebimizdeyken aracı buradan çevirerek, şunu çevirerek çalıştırabiliyoruz. Burada hız sabitlememiz ve hız limitörümüz mevcut. Aracımızın içi de ön tarafta da gördüğünüz gibi arkadaki konsolun devamı böyle önden arkaya doğru gidiyor arkadaşlar. Aynı arkadaki gibi burada da böyle bir gördüğünüz gibi ufak bir küçük bir cep var. İşte bozuk para falan koymak için aslında çok fazla koyulacak bir şey yok ama şurada bir 12 volt çıkışı var. Burada bir bardaklığımız var. Şurada da şöyle bir gördüğünüz gibi büyük bir cebimiz var. Bunun içinde de bir 12 volt çakmaklık çıkışı var. Yani arabada bayağı bir 12 volt çakmaklık çıkışı mevcut. Burada da bir sürü düğmeler var arkadaşlar. Bu aracın kullanımı ile ilgili Sport, Sport Plus falan aracı yani spor modlarda da kullanabiliyoruz. Buradan işte sıcaklık ayarlarımızı, fan ayarlarımızı, ön, arka cam rezistanslarımızın ayarları, klimalar, fan hızı, sıcaklık ayarı aynı şekilde buradan çift taraflı olduğu için iki tarafta da var arkadaşlar. Burada da koltuk ayarlarımız falan işte arkadaşlar. Isıtmalı koltuğumuz var. Koltuk işte isterseniz üflemeli. Yani normal havada üfleyebiliyor terlememek için. Buradan da aracımızın arka tarafındaki o spoilerimizi aşağı yukarı kaldırabiliyoruz. Şöyle bir torpidomuza da bir göz atalım. Gördüğünüz gibi torpidomuz yumuşak şekilde açılabiliyor. Soğutması da mevcut. Onu da söyleyelim. Şöyle kapatalım. Ön tarafta şöyle bir saatimiz var. Tabi burada ekranımız da var. Onu da pas geçmeyelim. Burada ekranımız var. Ses ayarları falan, kanal ayarları, navigasyon. Ön tarafta da gördüğünüz gibi bir saatimiz var. Şurada da bir sensörümüz var. Aracımızın otomatik far ayarları, yani hava karardığı zaman aracımız oradan farlarını kendisi otomatik olarak yakıyor. Zaten şu anda otomatikte gördüğünüz gibi hava menfezlerimiz. Şu kısımlar deri gibi yumuşak. Çok yumuşak da değil ama normale göre tabii ki yumuşak. Airbaglerimiz var. Onun haricinde araçta otomatik yağmur sensörü var. Yani sileceklerimiz kendisi çalışıyor. Zaten normalde konforlu bir araç. Üst tarafta da böyle bir sürü düğmeler var görüyorsunuz. Açılır tavanımızı açıp kapatmak için şöyle güneşliklerimize baktığımız zaman da burada böyle aynalarımız ve lambaları şurada gördüğünüz gibi otomatik olarak yanıyor. Kapattığımız zaman sönüyor. Kapatalım bunu. Şöyle şoför tarafına da bakalım. Aynı şekilde şoför tarafında da var. Bakın şöyle açmaya başladığımız zaman hop otomatik kendi kendine yanıyor. Böyle. Aracımızda Bluetooth da var. Hız sabitlemesi var. Direksiyondan fonksiyonel olarak hem telefonumuza cevap verebiliyoruz hem de istersek ses ayarlarını falan açıp kapatabiliyoruz. Ayrıca 7 inçte bir ekranımız var. Onun haricinde hemen şurada da gördüğünüz gibi harareti ve yakıt durumunu gösteren bir analog düğmemiz, şeyimiz var, saatimiz var. Sol tarafta da gördüğünüz gibi yağ sıcaklığını ve yağın durumunu gösteren gene analog saatimiz mevcut. Aracımız böyle arkadaşlar.
Yani şöyle söyleyeyim. Aracın koltuk oturuş pozisyonu falan gerçekten çok güzel. Yani istediğiniz gibi zaten koltuğu ayarlayabiliyorsunuz. Aracımız otomatik. Böyle geri vitesi aldığımız zaman şöyle tersten çıkmayalım. Çıkış tarafı bu taraftaydı. Görüş açımız güzel arkadaşlar. Şu direkler birazcık göze hafiften bir fazla batıyor ama bence gene de görüş açısı gerçekten yani böyle baktığınız zaman çok iyi bir şekilde görebiliyorsunuz. Sağınızı, solunuzu, önünüzü gayet güzel görebiliyorsunuz. Yani ilk gaza bastığınız zaman şöyle bir düşünür gibi oluyor ama sonra gaz yemeye başladığı zaman da gerçekten yani çok güzel oluyor arkadaşlar. Gaz yemesi gerçekten çok güzel. Yani seri bir araç ve gücünü de o 550 Nm torku da çok güzel hissettiriyor. Direksiyonu şu anda sert gibi birazcık ama tabii ki spor bir araç olduğu için birazcık sert olması gayet iyi. Yani sert değil öyle çok aşırı bariz bir sert değil yani. Konfor modda kullandığınız zaman tabii ki böyle olmayacaktır. Daha yumuşak olacaktır yani. Aracın frenlerine gelince de araçta gerçekten frenler çok sağlam. O yönden kesinlikle bir sıkıntınız, bir endişeniz olmasın. Donanım olarak bayağı güvenlik açısından da dolu bir araç. Onu da belirtelim. Ses izolasyonu da fena değil. Aslında umduğumu yakaladım dersem tabii ki yalan olur. Lastiklerden biraz ses geliyor ama tabii ki ince yanak lastikler olunca da bu da gayet normal. Sonuçta ama fena değil, güzel yani. Aracın sürüş hissiyatına gelince de aracın sürüşü falan gerçekten çok güzel. Çok rahat bir araç. Ben yani beğendim sürüşünü. Hızlanmasına gelince de aracın hızlanması gerçekten ilk gaza bastığınız zaman bunu çok anlamıyorsunuz ama sonra bir anda araç fişekliyor, yani roket gibi oluyor. Zaten sıfırdan 100 kilometre hızlanması da 6 saniye civarı ki bu gerçekten çok güzel bir değer. Ve bunu da gerçekten rahatlıkla görebiliyorsunuz yani. Klima var. Zaten çift taraflı dijital klima var. Airbag'ler var. ABS, ASP fren var. Spor lastiklerimiz var. Tabii onun birazcık konforsuzluğu var ama gene de aracımız konfor olarak bana sorarsanız gerçekten güzel bir araç. Porsche'leri de biliyorsunuzdur. Volkswagen bünyesinde olan markalardan bir tanesi. Volkswagen de sonuçta sağlam bir marka. Porsche de zaten herkesin dünyaca bilinen bir spor araç. Tabi bu aracın genelde benzinlileri vardı ama son dönemlerde Volkswagen'in iyice bir teknoloji, dizel teknolojisini yakalamasından sonra da bunlar da dizel motorlarda kullanmaya başladılar. Yani spor araçlarda eskiden öyle dizel motor yoktu ama şimdi son dönemlerde spor araçlara böyle dizel motorlar da koyuyorlar. Aslında bu araba çok spor bir araç değil arkadaşlar. Yani biz sürekli spor diyoruz ama normalde bu konfor için yapılmış bir araç. Ama görünüş olarak da spor tarzı bir araç olduğu için biz buna sürekli spor araç diyoruz. Porsche'de zaten spor araç yapan bir marka olduğu için de genelde biz Porsche deyince akla spor araba geliyor yani arkadaşlar. Kısacası öyle söyleyelim. Tabi bu araç dizel olmasından dolayı da gayet ekonomik bir araç. Ortalamalarda 7 litreler civarı bir mazot yakıyor ki 2 tonluk bir araba ve gaza bastığınız zaman da gerçekten fişekliyor. Ben mesela arabaya gelirken yolda 200 liralık mazot aldıydım.
Vallahi aldık, 25 kilometre civarı bir yol geldik. Şu anda da gidiyoruz. Ama ibre aşağı yukarı yerinden hiç oynamadı diyebilirim. Yani gerçekten yakıt olarak bence bu araba gerçekten o değerleri yakalıyor diye tahmin ediyorum. Şehir içinde de rahatlıkla kullanılabilir. Şehir dışında da rahatlıkla kullanılabilir. Çünkü sonuçta otomatik bir araç. Uzun yola gittiğiniz zaman zaten bu araç yani hızlı bir seri bir araç olduğu için de özellikle uzun yolda bence şehir içinden çok daha iyi yani. Aracın arkasındaki genişlik de gerçekten çok güzel. Ortada kocaman bir konsol var. Yani aracın arkasına 3 kişi oturamıyor ama 4 kişi bu araçta çok konforlu bir şekilde seyahat edebilir yani. Arka tarafta zaten oturma alanı da gayet güzel. Yeterli yani. Bu araçlar yakıt olarak evet ekonomik araçlar ama maalesef ki bakım maliyeti olarak ondan sonra bu araçları, bu tarz araçları alırken biraz fazla para ödemeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani bu 2012 model bir araç şu anki ikinci el piyasası da 1.5 milyonlarla, yani 1.5 milyonlarla 2.5 milyon, 2 milyon 600, 2 milyon 700'e kadar sahibinden.com'da bu aracı görebilirsiniz. Ama tabii ki bu paraları ediyor mu derseniz gerçekten bu paraları ediyor ama bu paralar yani ülkemizde ediyor maalesef ki. Bu yani Almanya'ya gittiğiniz zaman bu arabaları 300-400 bin liralara da alabilirsiniz. Ortalama olarak 2 milyon civarı yani. Özellikle uzun yolda bu araçta güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz. Sağlam bir araç. Aracın dış yapısını incelerken zaten görmüşsünüzdür. Kapıların gerçekten genişliği böyle neredeyse yarım metre gibi kapı var. Genişliği var yani. Bu aracın kapı içerisindeki koruma barları falan var. Bundan dolayı kapıları biraz geniş tutmuşlar. Yani bir kaza anında araç içindeki insanlara çok fazla zarar gelmesin diye birçok güvenlik önlemi alınmış. ABS, ASP, ASR bunların hepsi var yani arkadaşlar. Bol airbag var. Yani araç güvenlik açısından da gerçekten çok güzel, çok sağlam bir araç. Bagaj kapasitesine gelince de 445 litreyi söyledik. Yani uzun yola giden aileler için aşağı yukarı yeterli diyebiliriz. Çünkü aracın hatchback bir yapısı var görünüş olarak. Buna rağmen 445 litre bir bagaj da bence çok iyi arkadaşlar. Zaten arka koltukları yatırma şansınız da var. İki kişi bu araçta uzun yola çıkarsa yanlarına bol miktarda valiz alabilirler. Arka tarafı yatırdığınız zaman yani çok fazla yatmıyor koltuklar ama yeterli şekilde bir düzeyde bagaj hacmine de kavuşmuş oluyor yani. Böyle bir araç aldığınız zaman hem konforlu hem spor araç, aynı anda ikisini birden, iki işinizi birden görmüş oluyor arkadaşlar. Gerçekten bence o açıdan da baktığınız zaman da alınabilecek bir araç. Ama tabii ki rakamlar maalesef ki gerçekten çok yüksek yani. Bu tarz araçların az önce dediğimiz gibi bakım maliyetleri de yüksek. Ama bu tarz araca binen insanlar bunları çok fazla dert etmiyor. Adam önce diyor ki benim arabam hem konforlu olsun, hem spor araba olsun, hızlı seri araba olsun, hem de güvenli olsun. Onun için bu paraları veriyorlar yani. Şu an bu araba 2012 model bir araba olmasına rağmen bu paraları edebiliyor yani. Bu aracı kimlere tavsiye edersiniz derseniz şöyle söyleyeyim. İlk öncelikle bu aracı çok parası olan bir insana tavsiye edebilirim. Yani normal geliri olan insanlara bu aracı çok fazla tavsiye etmem. Sonuçta masraflı araçlar. Bu aracın 4 tane lastiğini almaya kalksanız zaten Yani dünya para yani, öyle söyleyeyim. Bütçesi uygun olan ailelerde bu tarz araçlar alıp kullanabilirler. Çünkü aracın arkası oturma alanı gerçekten güzel. Bagaj kapasitesi fena değil. Yani ailelerde bu aracı kullanabilirler. Aslında biz bu arabaya tabii pahalı diyoruz ama şöyle bir şey söyleyeyim. Bu Porsche'nin panoraması gerçekten ben ülkemizde gayet çok görüyorum yani. Özellikle büyük şehirlerde bayağı var yani. İstanbul'da gerçekten bu tarz arabaları ben bayağı görüyorum, öyle söyleyeyim. Bu aracın servis sıkıntısı olur mu diye sorarsanız da çok fazla servis sıkıntısı olacağını zannetmiyorum. Ama tabii ki yedek parça fiyatı biraz yüksek olduğu için oradan bir sıkıntı var ama az önce de dediğimiz gibi bu tarz arabaları alan insanlar bunun fiyatlarına, masrafına çok fazla bakmıyor yani. Ama bizim gibi insanlara göre sorarsanız birazcık bana göre yani yedek parçası biraz pahalı ama İstanbul dışında çok fazla yaygın olduğunu zannetmiyorum. Ama büyük şehirlerde bu aracın gerçekten parçasını da rahatlıkla bulabilirsiniz. Volkswagen servisleri zaten her yerde var. Bunlara da genelde bakıyorlar zaten. O konuda kesinlikle bir sıkıntı olmaz. Zaten bu aracın motoru da Volkswagen'in kullandığı motor. Aynı motoru kullanıyorlar. O açıdan da çok fazla bir sıkıntı yaşamazsınız. Evet değerli otomobil severler, elimizden geldiğince Porsche Panamera'yı inceledik. 2012 model aracımız dizel, 6 silindirli, 250 beygir gücünde bir araç. Gerçekten çok güzel, çok güçlü bir araç. Sürüş hissiyatı olarak benim gerçekten çok hoşuma gitti. Ben daha önceden Porsche Panamera kullanmadım diye hatırlıyorum ama bilmiyorum, belki de kullanmışımdır. Benzinlisini kullandık. Benzinlisi zaten buna göre daha da yani bu da gerçi hani bir tork olarak çok güzel, seri bir araç ama o araç tabii ki çok daha kuvvetliydi, çok daha seriydi. O iyiydi yani ama bu da gerçekten dizel bir araç olmasına rağmen ve 2 tonluk bir araç olmasına rağmen gerçekten gidişi falan çok güzel. Eğer yanlışlarımız varsa bunları yorumlar kısmına yazarak siz de düzeltebilirsiniz. Onun haricinde eksiklerimiz varsa eksiklerimizi de yazabilirsiniz. Zaten biz şimdi muayeneye gidip geldiğimiz için çok fazla detaylı bir inceleme yapamadık ama elimizden geldiğince öyle ufaktan bir inceleyelim dedik. En azından insanların kafasında bir ön bilgi oluşabilir. Şunu da bir belirtelim. Yani mahalle içine girdiğiniz zaman araç yolda giderken çok fazla böyle bu yoldaki bozuklukları çok fazla belli etmiyor. Arabanın süspansiyon sistemi de gerçekten bence çok güzel. Yani bu tarz bir arabaya göre. Gerçi hem D segmenti hem spor görünümlü bir araç. Yani yoldaki gidişi, ara sokaklardaki bu bozuk yerlerdeki gidişi gerçekten güzel yani çok fazla belli etmiyor. Tabi arabada şimdi şunu da söyleyelim. Bayağı bir eksik bıraktığımız özellikler de var, pas geçtiğimiz ama arabayı bir an önce arkadaşlara götürmem lazım. Onların da çünkü işleri var. O işleri halletmeleri lazım. Bu sebeplerden dolayı aracı çok fazla inceleyemedik ama hazır giderken de şunu söyleyeyim. Arka kapılarda mesela makam perdesi falan da vardı. Onun haricinde araçta start stop var. Mesela durduğum zaman stop ediyor. Kalktığım zaman kendisi tekrar harekete geçiyor motor. Ya zaten bu tarz araçların arkadaşlar şunu söyleyeyim özellikle. Özellikleri saymakla bitmez yani. Bayağı bir özellik var. Yani zaten bu tarz aracı kullanan insanlar bile kendileri bile arabadaki bazı özellikleri sonradan öğrendikleri zaman yapmaya <laughs> bu arabada böyle de bir özellik var mıymış diye soruyor yani.
Öyle. Yani bu aracı eğer kullanacaksanız bu aracı kullanmadan önce bu araç hakkında bayağı bir bilgi edinmeniz lazım. Özellikle mesela bakın şimdi aracın yanından geçtim. Yanından geçerken hemen burada ekranda gösteriyor. Yani yan tarafta bir araç olduğunu gösteriyor yani. Böyle güvenlik sistemleri. Ya bayağı bir güvenlik açısından bayağı iyi bir araç. Yani kısacası güvenlik seviyesi oldukça yüksek, güzel bir araç arkadaşlar. Evet değerli dostlar, eğer kanalımıza hala abone değilseniz kanalımıza abone olursanız seviniriz. Yeni videolardan haberdar olmak için de bildirimleri açabilirsiniz. Herkese teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.